Emanet. Emaneti Allah'ın, doğduğu gün evladın, sanki canımdır canın, emaneti Allah'ın. Ağlayıp kalma naçar, bir gülse güller açar, evime neşe saçar, emaneti Allah'ın. Sevginle geldik dize, ışık ol evimize, bir bağ oldun sen bize, emaneti Allah'ın. Yuvama düşen mercan, her an ayrı heyecan, bir bedende iki can, emaneti Allah'ın. Mini mini ellerin, ömre değer gözlerin, baba diyen dillerin, emaneti Allah'ın. Ayağa kalktığında, attığın ilk adımda, düşmeden koştuğunda, emaneti Allah'ın. Geleceğim sensin sen, ocağımdaki desen, bir meltem gibi esen, emaneti Allah'ın. Benim ruhum ve canım, bir parçamsın sol yanım, yaşanan güzel anım, emaneti Allah'ın. Amel defterine sen, hayırları işlesen, beni hissedar etsen, emaneti Allah'ın. Cennetten gelen koku, varlığın süper doku, gönderileni oku, emaneti Allah'ın.